Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben de Berat.
Ee, yanımda abim var. Bugün mobil oyun olan, yani telefondan oynanan Tofaş Drift Simulator oynuyoruz. Ee, bu oyunun bir benzerini çekmiştim. Şu anda kanalda. Ee,
Hadi oyuna başlayalım.
kanalda. Hadi oyuna başlayalım.
beş bin like gelirse bunun daha iyisini yapacağız. Oynayacağız.
Evet, başka bir oyun buldum ben. Onu çekecektim normalde ama bunu da bulduğum için.
Bu daha iyi geldi bize diğerinden.
Evet. Bakın bakın oğlum dur ya. Çarpma ya, bir şov yapıyoruz burada yok.
Yapmıyorum ki.
<laughs>
Önden kaydırmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bu primci önünde kaymaya çalışıyor. Onun da YouTube kanalı var. Aşağıya şey link bırakıyorum.
Ama daha videom yok. Bu videodan sonra hemen sonra onu, benim YouTube kanalıma da video çekeceğiz.
Yani linki koyacağım. Ee, abiminkine de çekeceğiz. Ve e, şey yani siz bak size geldiği zaman yani abim de YouTube kanalında bir video olur yani kesin.
Adım Berat Kayacan.
Oğlum zaten aşağı link koyacağız.
Olsun.
Neyse. YouTube'da ararsınız Berat Kayacan diye bulamazsınız. Çünkü hiç videosu yok.
Hiç videom yok.
Ve hiç abonesi olmadığı için ee, benim de yok aslında hiç abonem. Şu anda
Evet. üç videomuz oldu bu şu anda. Üçüncü videomuz.
aynen. Ama ilk videoyu sildik. Onda ne bileyim Kur'an-ı Kerim okumuştuk.
Kur'an-ı Kerim okumuştuk.
Fakat e, çünkü bu oyun kanalı diye açtım ben bunu.
O videoyu sildik.
Niye Kur'an-ı Kerim çektim ben de bilmiyorum. Ee, şu anda bayağı bir para kastım abi ben sen.
Benim kaç milyon var?
yedi bin sekiz yüz sekiz bin beş yüz on altı. Evet sen.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada e, video kısa sürerse kusuruma bakmayın. Çünkü şu anda YouTube'da ilk olduğumuz için abimle ikimiz ne yapacağımızı fazla bilmiyoruz ve e, sesim boğuk gelebilir. Çünkü arkadaşlar şey daha yeni kalktık, saat sabahın yedisi. E, o yüzden birazcık sesim boğuk gelebilir. Bir de buna mm, mm diyebilirim çünkü ne konuşacağımı fazla bilmiyorum. Kusuruma hiç bakmayın. Hiç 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 bakmayın. Ee, arkadaşlar arkadaşlar abi senin ne kadarın oldu?
Bir dakika bakalım.
Benim dokuz bin benim dokuz bin sekiz yüz altmış dört.
altı bin yüz seksen.
Ay seksen dört.
Arkadaşlar bu videomuz birazcık kısa olacak. Ee, diğerlerine, bir öncekine göre.
Mesela kaç dakikalık olacak bu?
Mesela beş dakika ya da on dakika olacak.
Zaten normal video on dakika.
Ya beş dakikalık olacak bu video.
Şu an kaçıncı dakikaya girdik?
üç.
Üçüncü dakikada mıyız?
Evet.
on dakika yaparız mı? beş dakika çok kısa olur.
Aynen ya. Abi senin niye şeyin yok?
Ne?
Rüzgarlı.
Var.
Allah Allah. Gözükmüyor.
Bırak.
<laughs> Görmek için getirdim oğlum sizi buraya. Denizden adamları çağırdım, getirdim seni. Oğlum ne diyorsun ya? İki dakika bir yerde dur ya.
Tamam tamam geleceğim dur. Sen kapının oraya geç. Drift yaparak geleceğim.
Böcük yapacağım sana.
Drift yaparak geleceğim. <laughs>
Böcük. Böcük. Arkadaşlar bu arada şeyde çekebilirim böyle. Ne bileyim dışarıda köyde olduğumuz için sak Aynen vlog, saklambaç vlog falan.
Vlog falan da çekebiliriz yani.
Aynen.
Gel.
Oyun videoları çekebilirim. İsterse bir de e, bu videoya bugünlük bir beş bin like gelirse köyümüzü çekeceğim vlog olarak.
Evet. Vlog olaraktan. Ama sadece yaşadığımız mahalleyi çekeceğiz. Öyle tüm köyü çekmeyeceğiz.
Evet. Tüm köyü çekemeyiz ya. Öyle çok zor olur. Arabamız da yok zaten.
Malum zaten fazla dışarıda çıkamıyoruz.
Korona var.
Korona var.
Bizim köyde de galiba bildiğimiz üzere iki kişi de korona var. Fakat e, biz maskemizi takacağız. Eldivenimizi, eldivenimizi takacağız. Dezenfektanımızı alacağız. Yani tüm önlemleri alacağız. Abi saat ay dört dakika olmuş.
Tamam on dakika yaparız onu.
Arkadaşlar abi senin ne kadar paran oldu?
altı bin beş yüz seksen altı.
Benim on bin yedi yüz altmış dokuz.
Ama ben fazla kasamıyorum ki konuşmaktan.
Arkadaşlar ee, bir şey söyleyeceğim. Kusuruma bakmayın. Esneme sesi gelebilir çünkü dediğim gibi daha yeni kalktık yani.
Daha yeni kalktık. Sizin için kalktık.
Sizin için kalktık.
Saat sabah.
Abimi uyandırdım, kalktım. Ee, video çekeceğiz, video çekeceğiz, kalk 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 diyor. Öyle. Video çekmek için şey yaptım abime.
Arkadaşlar fazla da bağıramıyoruz. Evde uyuyanlar var.
Çünkü evde kuzenim
Ayrıca bir de bir yaşında kuzenimiz var. O da uyuyor. Kızabilirler bize.
de kuzenim bir tane daha kuzenim var. O da beş yaşında, o da uyuyor.
O da uyuyor şu an.
Ay o sekiz yaşında pardon. Hmm, yani abimle ve kuzenimle de video gelebilir.
Ben on üç yaşındayım arkadaşlar.
Abimle aramızda üç yaş var. Ben on yaşındayım.
Ama Şubat'ta on oraya gideceğim.
Abi.
Takıldın mı?
Restart dersem nereye düşeceğimi? Aa, bu yarış gibi değilmiş gibi. Arkadaşlar size farlarımı açacağım. Açtım. <laughs> Yanlış bir kelime gibi geldi. Arkadaşlar. <laughs>
Oğlum farlar belli olmuyor. Bak benimkinden gösterdim. Seninkiler gözükmüyor.
Ay belli oluyor. Bak ben önden çekiyorum. Arkadaşlar. Ee,
Burak bak bana bir bak. Dur dur benim önüme bak.
arkadaşlar hemen al. Oha. Tamam. Al.
Dörtlü aç bir de dörtlü.
Ol.
Bak bir de arkama bak dur. Arkama bak. Dur dur bir de arkama bak dur.
Tövbe estağfurullah.
Bak.
Oğlum neredesin?
Arkandayım.
Nereye bakıyordun?
Oğlum gel. <laughs>
Oğlum neredesin ya? Oğlum neredesin ya? Ben seni arkanı nasıl göreyim böyle? Arkadaşlar çok komik bir şey oldu.
Gördün mü?
Göremedim. Gidiyorum ben.
Ya gidiyor be.
Dur lan orada. Oo, itleyebileyim seni belki.
Duramazsın.
İttiydim lan biraz.
Yakalay yakalayabilirsen ittirirsin.
Aa, çarptım. Eh, abi video yedi dakika olmuş. Hayret, ben bu kadar beklemiyordum arkadaşlar.
Ben de bu kadar beklemiyorum arkadaşlar. Ama bu
Beklemiyorum diyor ama diyor on dakika olacağına inanıyorum diyor.
yaparız dedim ben. Ya, olur demedim.
Ya doğru da. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu liman bir oyunun oyundan alınmış gibi. Oyunda, bir oyunda da kullan.
alınmış gibi değil, direkt alınmış zaten.
Evet, aynısının tıpkısını yapmışlar.
Şu, burada şu anda ismini söyleme abi, çünkü şu anda sponsor olmadığı için bize telif atabilir.
Car Simulator şu anda
Niye ismini söylediniz falan diye işte.
olabilir.
Hmm. Benim arkadaşım bu yüzden telif yedi bir tane oyundan.
Hangisi?
Ee, Abdullah diye bir arkadaşım, onun da YouTube kanalı var fakat o da oyun çekiyor fakat e, onunkini kapattı Car Simulator.
Onu çekiyor.
Yani ben de ismini söyledim ama onunkini de kapattı o oyun. Ee,
Nasıl? O da mı yanlış bir şey söylüyor?
yok, o direkt şey söyledi. Oyunu yüklemeyin falan söyledi. Dedi sonra Car Simulator'da bu o kelimesini görmüş. Arkadaşlar Car Simulator direkt çok güzel bir oyun.
Evet, güzel oyun. Ama limanları aynı.
Ee,
Hangisi önce yaptık bilmiyoruz. Belki bu oyun önce yapmıştır. Belki o Car Simulator dediğimiz önce yapmıştır. Bilmiyoruz. Belki kim belki kim kimse kimseden bakmamıştır.
o konuda bir bilgimiz yok.
Belki herkesin aklına bu gelmiştir.
Belki de yanlışlıkla geldi. Ama arkadaşlar o konuda bir bilgimiz olmadığı için size bir bilgi paylaşamayacağım. Ee, şu an hangisi önce yapmış, hangisi önce yapmış diye.
Evet, bilmiyoruz.
Abi benim şarjım azaldı. Arkadaşlar birazdan e, şey olabilir.
Şarjım bitebilir.
Şarjım bitebilir. Bir de birazdan video kesin kapanacak zaten.
Video
dokuz dakika oldu. Ee, oğlum niye denize alıyorsun ya?
Ben tam düzelttim.
He. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım çünkü şarjım bitti.
Kaç dakika olmuş?
Powerbank'a taktım.
Kaç dakika olmuş?
dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı.
Dur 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 dur. Bitiş yapalım. Dur bitiş yapalım. Gel kapının oraya gel.
Arkadaşlar dur lan. Karanlıkta bir şey göremiyorum abi ya. Benim yanıma gelsene.
Ha?
Sen benim yanıma gelsene.
Dur.
Oğlum dur. Arkadaşlar
Dur farlarını aç.
kapanış yapacağız.
Dur ben biraz ileri gitmem. Ha tamam dur.
Uzak şeyi al.
Oğlum benim almam gerek yok. Sen çekmiyor musun?
Tam yanıma gel. Ben sen gözükmüyorsun şu an.
Gözükmüyor mu?
Tam yanıma gel. Arkadaşlar abim gelirken yapayım ben kapanışı. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve aşağı yorum